Mesajımı aldım Boralo. Cezaretini takdir ettim. Doğru bu işimiz burada bitmedi. Bize hala daha lazımsın. Dördüncü boyutta ihtiyacım olan şeyi bana zannedeceksin. Koca adamı öldürdüğünde sohbette çıkan mesajı hatırla. O mesaj senin amacıma ulaşmanı sağlayacak Boralo. Bazı kovrara ihtiyacım var. Dedik olarak Wild Fire'ı aktif etmenizin. Sohbete bulayız. Eğer başarılı olursan, balık aktif olacak. Onları öldür ve garip parçalarını düşür. Topladığı bu parçaları ise küçük kıza ulaştırman gerekli. Sana onu bulmalıyız demiştim. Onu yenebilirsin Boralo. Biz bir takımız, onu yenmeyiz Borolo. Biz gerçek efsaneleriz. Seninle tekrar iletişime geçeceğim Borolo.